Merhaba arkadaşlar, Kripto Sepetim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber genel bir piyasa analizi yapacağız. Videoyu atlamadan dikkatli bir şekilde izlerseniz sizin için daha faydalı olacaktır. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Her gün bu tarz güncel içerikler çekmeye çalışıyorum. Bugün canlı yayın açamadık internetten kaynaklı. Tekrardan söyleyeyim, o yüzden video atmak istedim. Ee, bu videoda da internetimiz kesilebilir. Çünkü anlık kesiliyor. O yüzden bunu hatırlatayım. Ee, ufaktan böyle kesintili olabilir belki video. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, kırk iki altı yüz ellide oturuyoruz şu an Bitcoin'de ve bu bizim için güzel mi derseniz aslında kötü. Yani e, ve evet gitti geldi tekrardan internet. Bu şekilde sıkıntı olabiliyor işte arkadaşlar. Şu anda Bitcoin gerçekten aşağı salacak gibi duruyor. Yani hala aşağı kusmaya devam ediyor. kırk bir üç yüz seksende ben desteğimiz olduğunu düşünüyorum ve oraya kadar da düşmedik bile yani. E, umarım ki oraya kadar da düşmeyiz ve artık yukarı yönlü hareketler görürüz. Aslında burada bize olumlu bir sinyal veren e, parite şu anda T dokuz alım sinyali verdi e, bir günlük grafikte. Hani bu bize uzun vade için güzel bir, yani işte orta vade için güzel bir sonuç olabilir. E, burada bir yeşil yakarsak gerçekten yukarı yönlü sağlam bir yükseliş görebiliriz e, bir günlük grafikte. E, ben böyle bir durum fark ettim ve bunu da dile getirmek istedim bir videoyla. E, umarım ki buradan bir dönüşümüz olur. Yani burada da görüyorsunuz ki T dokuzdan sonra gerçekten yükseliş görmüştük. E, ama burada o tepki görür müyüz bilmiyorum açıkçası. Başka da öyle nerede görmüşüz T dokuz? Çok da başka bir yerde görmemişiz herhalde yeşil. E, evet. Yani burada gördüğümüz ve burada gördüğümüz olay inşallah bu şekilde e, yukarı yönlü bir hareket gelir. E, bu bizi gerçekten güzel konumlara getirir. Yani elli bir üstüne atarız. Aynı şekilde bir yükseliş görürsek e, gerçekten güzel olur. Yani bir bir yaksa yeşil bir, yeşil iki e, ve onunla devam etse gerçekten olumlu bir şekilde güzel olacaktır bir günlük grafikte. Böyle bir olumlu hava var açıkçası. Ama şu anda hiç böyle e, beş saat var kapanmasına. Hani sağlam bir e, durumda söz konusu değil. Hani umarım ki bir dahaki kapanışı, yani yarın güzel bir mum görürüz, yeşil bir mum ve bununla beraber merdiven yaparak çıkarız arkadaşlar. Bunu ümit ediyorum. Ee, bir günlük grafiğimizde durum bu şekilde. Şöyle iki yüz kırklıkta baktığımız zaman hani durumumuz gerçekten aşağı yönlü. Hani düşen bıçak tutulmaz ama e, buralarda böyle trade denemek isteyen arkadaşlar deniyorlar. Ama ben açıkçası çok riskli olduğunu düşünüyorum. Yani stopsuz bir işlem açmak gerçekten çok sıkıntılı konumlar ve stopunuz çok kolay patlayabilir, altcoin'ler de dahil. E, ve altcoin'ler aslında yani Bitcoin'in bu düşüşünden çok da fazla etkilenmedi. Yani ben daha fazla etkilenmesini beklerdim. Bazı coin'lerden bahsediyorum. Bazıları tabii ki çok etkilendi. E, ondan e, bahsetmek istiyorum. Yani bu şekilde bir durum söz konusu şu anda. Umarım ki Bitcoin'de yukarı yönlü hareketler görürüz ama ben tekrardan söylüyorum. E, ben hiçbir zaman elli bir altı işlem açmak istemediğimi söylemiştim. E, bir momentum görürsem açıkçası belki şurada e, bir T dokuzun yeşil ışık bir görürsek, yani o şekilde e, bir alım belki o zaman konuşulabilir. Ama şu anda öyle bir şey gözükmüyor. Bir yukarı yönlü bir momentum görürsek belki orada hani trene atlanabilir stoplu bir şekilde. Onu düşünebiliriz. Bunu zaten e, Twitter'dan bildiririm. Fakat şu anda öyle hani olumlu olacakmış gibi de durmuyor açıkçası. Çünkü haberler biliyorsunuz ki arka arkaya geliyor. Elon Musk durmuyor. Amerika durmuyor. O durmuyor. Herkes bir şeyler söyleyip duruyor. O yüzden hiç böyle e, o T dokuz alımı da çalışacak mı bilmiyorum. Açıkçası çok çalışacak gibi de durmuyor. Umarım ki çalışır ama tabii ki ve onu da zaten Twitter'dan bildiririm.
E, internetten kaynaklı canlı yayın açamıyoruz çünkü. Yani dün açtık, dün çok güzeldi ama bugün nedense e, gerçekten internette hani işlem bile yapamadım yani, öyle diyeyim size. Gerçekten öyle bir sıkıntı var. Bunu da en kısa zamanda çözmeye çalışacağım. E, bunu buradan söylemiş olayım. E, yani Bitcoin şu anda böyle. Çok da söylenecek bir şey yok. Buradan B N B'ye bir bakalım. B N B çok düşmüştü. Şu anda beş yüz desteğinde oturuyor. Yani umarım ki artık bu da altı yüz üstüne atar kendini ama ben Bitcoin'de ufak bir hareket görsek gerçekten Bitcoin'in hareketiyle beraber B N B'nin de altı yüz üstüne atacağını düşünüyorum. O yüzden beş yüz desteğinden de aşağı umarım ki düşmez. Çok ters harekette düşebilir ama ben açıkçası B N B'nin kolay toplanabileceğini düşünüyorum. Yani herhangi bir pozitif sinyalde B N B çok kolay toplanacaktır. Ee, bu şekilde düşünüyorum. Umarım ki böyle olur tabii ki. Yani böyle ol-, olacak diye de bir şey yok ama böyle olması ümidiyle diyelim açıkçası. Hani buradaki belki bir uyumsuzluk konuşulabilir belki. Hani şuradan şu şekilde bir şey konuşsak. Şöyle bir şey konuşsak. Bunu da şu an fark ediyorum. Hani belki de çok doğru bir şey olur mu bilmiyorum ama aynen bence de güzel bir, bir yükseliş sinyali var gibi duruyor R S I'da dört saatlik grafikte. Hani B N B'de demek ki kendini toplama ihtimali var. Yüklü bir alım olabilme ihtimali var. Bunu da burada, e, görmüş olduk yani. Açıkçası çok bir analiz yapamadım internetten kaynak, tekrardan söyleyeyim. Çok fazla bilgisayar başında değildim. E, ama böyle ufak tefek gözüme çarpan şeyleri de tabii ki Twitter'dan da ve böyle videolardan da, e, bildirmeye çalışıyorum. B N B şu anda hani beş yüz desteğine oturması olumlu bir hareket. Yani beş yüzün üstünde umarım ki kapatır, e, bugünlük grafikte. E, önceki grafiği nerede kapatmış? Yani önceki mumu nerede kapatmışız? Onu da yine bu seviyelerde kapatmışız. Yani beş yüzün altına düşmemesi gerekiyor açıkçası. Yani bence beş yüz tam bir destek konumu şu an için. Baktığımızda dört yüz doksan beş seviyeleri bir destek konumu. E, bunun altına kapatmaması bizim için daha iyi olacaktır. E, bunu söylemek istiyorum. Başka bakabileceğimiz tabii ki demirbaşlarımızdan Ethereum var. Ethereum'a da bir bakalım. Son durumu ne de durumda şu anda? üç bin iki yüz on üç desteğinde oturuyoruz. Yani burada bir, bir günlük grafikte de bir desteğimiz var. Yani güzel konumdayız şu anda Ethereum'da da. Çok fazla aşağı salmaması gerekiyor. Buradan sonrası aslında birazcık, e, gereksiz olabilir Ethereum için. Bunun altına salarsa insanların alım yapacağını ben açıkçası düşünüyorum. Yani iki bin dokuz yüze kadar düşebilir, iğne atabilir fakat oradan güzel bir tepki alacağını düşünüyorum açıkçası Ethereum'un. Umarım ki böyle olur, e, diye ümit ediyorum. Şu anda bakabileceğim başka da öyle bir şey yok açıkçası. Ethereum'da söyleyebileceğim bunlar. E M A değerlerimize baktığımızda şu anda iki yüz günlüğü destek haline getirmiş durumdayız aslında. Ee, yani iki yüz günün altına sarma, sarkmaması gerekiyor. Bakın buradan zaten tepki görmüş sürekli. Açıkçası bunun altına da düşerse, e, sert bir düşüşle beraber tekrar toplanabilme ihtimalini düşünüyorum Ethereum'da. Böyle bir durum söz konusu. Ee, yani bu şekilde zaten şu anda Bollinger Bandlarımız da aşağı yönlü gözüküyor. Yani bir destek alacaktır buradan ve ondan sonra yukarı yönlü hareketi umarım ki görürüz Bitcoin'in, e, hareketleriyle beraber. E, bu şekilde bir durum söz konusu. Şöyle Solana'da çok güzel bir yükseliş vardı. Biliyorsunuz ki Solana'yı birçok kez konuştuk ve, e, sağlam yükselişler görüyoruz. Ve bunlar, e, geri çekiliyor arkadaşlar. Yani Solana'da kar almak gerçekten mantıklı olabilir. Baktığımızda yüzde sekizlik bir düşüş olmuş aslında burada, e, iğne attıktan sonra. Böyle ufak tefek kar alalım, tekrardan portföyü genişletebilir. Ama hiç riske girmek istemiyorum. Ben uzun vadede tutacağım dersen bence Solana iyi bir tercih. Yani elinde varsa eğer, e, bence Solana güzel bir tercih olabilir uzun vade için. E, bunu söylemek istiyorum. Bunu çok konuştuğumuz için videoda da bakmak istedim. E, şöyle Bitcoin'deki E M A değerlerine baktığımızda orada da bir analiz mevcuttu.
Bir günlük grafiğimizde iki yüz günlüğü e, destek haline getirmiştik aslında. iki yüz günün altına sarkmıyorduk. Bu da güzel bir şey bizim için. Yani iki yüz günün altına sarkarsak o zaman demek ki işler daha da kötüye gidebilir. E, bunu gösteriyor bize. Başka zaman ne zaman iki yüz altına sarkmışız bakın arkadaşlar. Şurada bir sarkmışız. Daha sonrasında toplamışız. E, hani belki bunu yaşatabilirler mi bize dersek, bu Mart'taki düşüşten bahsediyorum. Hani bunu artık zaten üstte yaşadık. Yani buradan artık toplanması gerekiyor e, Bitcoin'in. E, tabii ki bu ne kadar sürecek bilmiyoruz. Ama ben sert bir yükseliş gelme ihtimalini düşünebiliyorum iyi bir haberle. Onu bekliyoruz yani açıkçası. Dünkü yayında da bunu söylemiştim. Hiç değilse kırk yedi üstüne kendimizi atabiliriz bir sert bir şekilde. Daha sonrası zaten e, stabillikle konuşulacaktır. Ama ben sert bir hareketle, yani şu düştüğümüzü şöyle açıkçası burada göstermek gerekirse, burada düştüğümüzü ben açık bir şekilde, yani burada tam tersini bekliyorum. Yani burada gelecekse sert gelmesi lazım artık bu konumda. Sert geldikten sonra o zaman stabillik konuşabiliriz. Ama burada gelecekse sert bir şekilde kırk yediyi kırması gerekiyor bence. E, Bitcoin'de bu daha sağlıklı olacaktır. Çünkü sert bir şekilde düştük. E, bunu toplaması gerekiyor açıkçası. Şu üç günü e, amorti edebilmemiz için kendimiz için. O şekilde bu durum söz konusu. Umarım ki bunları görürüz. Yani başka da söyleyebilecek bir şeyim yok açıkçası. E, genel bir piyasa analizinde bunları söyleyebilirim. Başka da aklıma gelecek bir şey yok açıkçası. Şöyle bir şey yapabiliriz. Merak ettiğiniz coinleri yorum kısmına yazarsanız arkadaşlar, e, oradan bir dahaki videoda o coinleri konuşabiliriz genel piyasada. Eğer canlı yayın açabilirsem zaten canlı yayında konuşuyoruz sorulan coinleri. Ama hani bir dahaki videoya dahil olabilmek için de yorum atarak coin isimleri yazabilirsiniz. En çok merak edenlere orada da bakacağım çünkü. E, bu şekilde bir durum söz konusu. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Twitter'dan anlık bir şekilde iletişime geçiyoruz zaten. O yüzden Twitter'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar dilerim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.